Sənin nə işin var burada? Nə özünlə gəlmisən mənim qapıma? Hardadısan sən, şərəfsiz oğlum? Nəyinirsən oğlumu? Harda gizlənibsə Kübra, de mənə. Səndən söz soruşdum. Nəyinirsən oğlumu? Muxtar dayı nə oldu? Niyə axtarsan ərazini, nə məsələdir? Göysən bilmirsən də? Sənin şərəfsiz oğlun. yiyeyim. Açık danış. Ne inip benim oğlum? Evime gelmişti. Tüfenkle. Beni öldürmeye. Yalan danışmak. ki. atma benim oğluma. Ayıptı. Araz ele şey elemez. Kübra. Ben buraya seni inandırmaya gelmemişim. Eğer hüneri varsa, çıksa, çıksın da benim karşıma. Günahsız kadını gülleleyip kaçmakla iş bitmir. Aras! Çık bayra! Gelmişem de buradayım. Çık öldür de beni! Ne danışırsan? Ne kadın, ne güllelemeyi, ne öldürmeyi. atasının tüfengiyle gelmişti benim evime. Beni öldürmeye. Beni Kübra. Benim evimde Gülzar vurdu yara. Kardeşimin yadigarını. Ki diyor. Sağdı yoksa öldü. Yalan değilsen. İnan buram sana. Araz ele şey elemez. Bu tüfek bu evdedir yalan deyirsə. Anım balam eləbəs. Mənim balam eləməz.